Kendimi Fatih Sultan Mehmet gibi hissediyorum. Evdeki havaya bak, 1500 vallahi. Of.
Oo, Faik Beyciğim. Ah. Faik Bey yok.
Faik! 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 Ah! Ah!
Safiye Soyman.
Faik! O nedir ya? Bu durum ne? Allah aşkına ben anlamadım gitti.
Sen ne çabuk geldin ya. Ne zaman bitti sen?
Yok, bizim evliliğimiz bitti.
Ne diyorsun Safiye? Ben ne yaptım? Ne halt yedim?
Daha ben ne diyeceğim? Sen hani hastaydın. Ne oluyor? Numara mı yapıyorsun bana?
Hastayım, görmüyor musun halimi?
Ay vah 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 vah. Nasıl hastaysa numaradan hastalığa bir bak sen. Gözümle neler görüyorum ben ya.
Faik Bey, şimdi şöyle, oradan bakınca sanki siz hasta gibi değil de bana hastaymışsınız gibi duruyor.
Ay pişkinliğe bak ayol. Sen kimsin ya?
Kızım bir şey söyle buna, anlat. Ortada bir şey yok, fol yok, yumurta yok. Geldiğimiz hale bak.
Yani ben ne diyeyim şimdi, hani siz pijama ben gecelik.
Safiye Hanımcığım. Ay Faik Beyciğim. Ay Safiye Hanımcığım çok erken gelmişsiniz. Ay hoş geldiniz. Nasılsınız?
Kim bu kız gülüm? Kim bu?
İlk defa gördüm. Tanımıyorum ben onu.
Pardon?
Sen eve geleni gideni tanımaz mısın? Bilmiyor musun?
Yemin ederim vallahi.
Allah Allah. Ay bu da kim ayol?
Merhabalar. Şimdi sizi ben Faik Bey'le yan yana görünce daha iyi çıkardım. Nasılsınız?
Ay sağ ol, iyi ki tanıdın yani. Ne demek? Ben Safiye Soyman. Asıl burada neler oluyor? Kimi eli, kimi cebinde neler oluyor mu? Onu bana söylemen lazım.
Safiye ben gerçekten kötü oluyorum.
Numara yapma.
Safiye Hanım, bu adam gerçekten kötü.
Sen benim kocam adam diyemezsin.
Safiye Hanım, Faik Bey'in durumu gerçekten kötü.
Adını bile ağzına alamazsın.
Yani Faik Bey gerçekten kötü.
Ay! Ne oluyor?
Yalnız Safiye Hanım esaslı kadınmış.
İlahi. Maaşı zam, işi son.
Çok hanımefendiymiş. Gerçekten çok şaşırttı beni.
Ya kadın bize teşekkür edebilirdi. Ya adam taşlarını döküyormuş. Düşünmüş orada olmasaydık ne olacaktı adama ha?
Aşkım, kadın part-time temizlikçi kariyerine son verebilirdi. Ama onun yerine beni ifşa etti. Bakar mısın şu rezalete? Bak bak.
Ne dediysek o. Maalesef Ala Ayar'ın mağdurlarına bir yenisi daha eklendi.
Eymen haklıymış. Bu kadın çok tehlikeli. Ne istedim Faik'ten? Yaşını başına almış adam. 20 yıllık kocamdı benim.
Arkadaşlar, yalnız Safiye hanımefendiliğinden detay vermiyor. Ama duyduklarım gerçekten korkunç şeyler.
Yuva yıkanın yuvası olmaz kızım. Kendine bir ayar ver.
O ayarı biz vereceğiz Safiye Hanım. Hiç merak etmeyin. Yarını bekleyin. Ala Ayar, yarın senin için çok ama çok zor bir gün olacak.
Ama bugün benim için harika bir gün. Geliyorum. Gümbür gümbür geliyorum.
Kız benim mucize çayımla bir parti yapalım.
Demle kız.